Nereye?
Ne biçim konuşursun sen benimle?
Bundan sonra böyle. Abinin haberi var mı geleceğinden?
Sabri, çekil önümden, kendini ezdirme.
Burası Tatar Ahmet'in evi. Tatar'ın yoluna canını verenler dışında müsaade almadan kimse giremez.
Git haber ver öyleyse. Biraz daha uzatırsan elimde kalacaksın.
Tatar, seninle bir şey konuşacağım ama beni lütfen yanlış anlama. Savaş açmanı haklı buluyorum. Sana yapılanlar sineye çekilmez. Ama Ömer Korkmaz'la bu kadar yakınlaşmanı doğru bulmuyorum. Bu adamda beni huzursuz eden bir şeyler var, güvenmiyorum.
Ömer, seni kurtarmam için her baba yiğidin göze alamayacağı fedakarlıkta bulundu. Babasının intikamını bekletti, eline geçen fırsatı tepti. Sen bana güven yeter.
Abi Fuat geldi. Göndereyim mi? Görüşür müsün?
Gelsin.
Beyefendinin silahını alın.
Sabrımı sınama Sabri.
Silahını vermeden alamam.
Dua et vaktim yok. Yoksa beline sokmazdım.
Yeni patronun emriyle mi geldin? Yoksa kendi namı hesabına mı geldin Fuat?
Senin namı hesabına geldim.
Abbas, Tatar sizin mekanı darmadağın etmiş ha?
Tatar'a özel bir paket hazırlatıyorum. Uzun bir yolculuğa çıkacak. Sevdiği bir şey varsa pakete koydurayım. Sen eski dostusun, bilirsin.
Tatar'ın yanında Ömer Korkmaz varmış. Ona ne göndereceksin?
Onu Hüsrev'e bıraktım.
Sen o paketi Ömer'e gönder Abbas. Tatar'ı şimdilik bu işten sıyıracaksınız.
Kirve, Tatar büyük düşmanımız. Bedelini ödemesi lazım.
Bak, Tatar'ın oğlu İskender benim ortağım. Bol sıfırlı bir çek yazar, bu işi kapatırız.
Şimdilik paketi bekletiyorum Kirve. Çeki bir görelim, ona göre bakarız.
Hadi, hadi. Ya bu kadar uğraşıyoruz ama babanın geleceğine emin misin İskender?
Gelecek. Biz ne kadar kavgalı olursak olalım, benim için gelir.
Ağam Tatar geldi.
Tatar, barut kokuyorsun. Yine nereleri dağıttın ha?
Sizinle çene çalmaya gelmedim Gevaşlı. Söyle bakalım İskender. Neymiş bu sizin için önemli mesele?
Tatar, mekanıma geldin, bana saygısızlık yaptın. Olmadık laflar söyledin. Adamıma çöktün. Biz eski dostluğumuza binaen yutkunduk. Tatar şimdi düşkün, öfkeli dedik. Bizim sakin olmamız gerek dedik. Elbet Tatar da durulur diye düşündük. Ama sen ne yaptın? Gittin örgütün mekanına çöktün.
Artık örgütü de mi siz koruyorsunuz? Sizin ne işiniz var örgütle?
Baba, biz seni korumak için uğraşıyoruz. Gevaşlı az önce araya girip işi bağlamasa evimize bombalı paket gönderecekti o örgüt.
Biz eski dostuz. Yutkunuruz. Ama örgüt yutkunmaz Tatar. Ne seni bırakırlar ne de Güler Hanım'ı. Artık bu durumu kabullenmen lazım.
İsviçre'ye gideceksiniz. Hem annemin tedavisi için iyi olur, hem de hayatta kalman için.
Her şeyi düşünmüşsünüz.
Harbiyle, Turan Bey'le, ilgili kim varsa hepsiyle görüştük. Geçmişe bir sünger çekeceğiz. Seni itibarına yakışır bir şekilde emekli edeceğiz.
Örgüte kaç sıfırlı bir çek yazdın İskender?
Baba, senin ve annemin hayatı söz konusu. Paranın ne önemi var? Ne kadar olursa olsun.
Bir lira bile olmaz İskender. Benim bir liramla alacakları bir mermiyle birine sıkacaklar, benim için ölmekten beter.
Tatar, yine başladın vatan, millet, bayrak demeye. Biz bunların peşinde koşacak yaşı çoktan geçtik.
Seni Ömer Korkmaz mı gaza getiriyor baba?
Biz artık gaza gelecek yaşı çoktan geçtik evlat. Ama sen tam o yaştasın. Kimin gazına geldiğine dikkat et. Sizin bayrağınız da, selam durduğunuzda bu.
Bu bayrağın artık burada işi yok.
İyi düşün Tatar. Bundan sonra ölümden başka hiçbir şey yok.
Ben artık ölümden korkacak yaşı geçtim yavaşla. Ama siz Tatar'dan korkmaya devam edin.